Merhabalar sevgili yengeç ve yükselen yengeç burcu kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir videoyla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah keyifle dinlersiniz, sevgiyle hayatınıza kabul edersiniz. Videolarımız geneldir arkadaşlar, kişiye özel değil. Özel ve kişisel bakım yapıyorum. WhatsApp irtibat numaram burada yazıyor. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanın, uymayanları evrene salın gitsin. Yeni gelen arkadaşlarım olmuş. Sağ olun, var olun. Bana vermiş olduğunuz desteklerden ve ilgilerden, ayrıca beğenmelerden dolayı da hepinize minnettarım. Bu sizin fincanınızın içi sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay ve güneş burcu yengeç olan sevgili arkadaşlarım. Fincanınızı benimle beraber görün. Haftalık bir burç yorumudur. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi unutmayın. Öncelikle sevgili yengeçler, dört hane arasında kalabilirsiniz. Bu sizin arasında kaldığınız haneler, iki hane sizin tarafınız, iki hane de eşinizin tarafı. Sanki bu dört hane birbirlerini çekemiyorlar, birbirleriyle sıkıntı yaşıyorlar. Sizler de böyle ortada kalmışsınız. Yani böyle araya sıkışıp kalmışsınız. O tarafa gidiyorsunuz, olmuyor. <clears throat> Bu tarafa gidiyorsunuz, olmuyor. Sıkıntı, sorun her neyse arkadaşım, bu sıkıntıyı, sorunu çözeceksiniz. Şimdi aklınıza bir plan gelecek. Bu planı faaliyete geçireceksiniz. Bakın, dört hane ama dördü de birbiriyle tamamıyla bağımsız diyelim. Şimdi bunları bir araya getireceksiniz. Bir akşam yemeği olabilir veyahut da evinizde bir davet vereceksiniz, onun için olabilir, bir kutlama olabilir vesaire. Bu dört haneyi bir araya getireceksiniz. Bunların barışmasına vesile olacaksınız. Yani çok güzel bir işe imza atacaksınız sevgili yengeçler. Onun haricinde bazı arkadaşlarım içinizde sıkıntı var. Özellikle ev içinde, ev dışında, iş yerinde, eğitimde, şurada, burada. Bu sıkıntılar nedir arkadaşlar? Eşinizle aranızda böyle sanki bir kara kedi girmiş ve siz bu kara kedinin kim olduğunu bilmiyorsunuz. Öğrendiğiniz takdirde bu yılanın başını ezeceksiniz. Bu bir. İkincisi, hanenize girip çıkan, hem ekmeğinizi yiyen hem de arkanızdan iş çeviren iki kişi var. Biri uzun, biri kısa. İkisi de bayandır. Böyle baktığın zaman mükemmel görünüyorlar ama bir o kadar da sinsiler olan bu insanlardan tez vakitte kurtulacaksınız. Onun haricinde bazı arkadaşlarım, çocuklarınızın eğitim hayatında sıkıntı mı çekiyorsunuz veyahut da onlar daha iyi okusunlar, daha iyi becerikli olsunlar, daha güzel mertebeli mevkili yerlere gelsinler diye uğraşıyorsanız arkadaşlarım, bu emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Yeni hafta size şans getirecek arkadaşlar. Çünkü ummadığınız bir yerde bir para geliyor.
Unuttuğunuz, verdiniz üstüne çizik attınız. Benim o zaman ihtiyacım yoktu, onun vardı, verdim, hayrım olsun, şuyum olsun, buyum olsun dediğiniz o para bakın dönüp dolaşıp yine size geliyor sevgili yengeç ve yükselen yengeç burcu kardeşlerim. Onun haricinde arkadaşlar uzun ama temiz, ferah bir yola gidiyorsunuz bu hafta. Beklediğiniz, istediğiniz, olumlu düşündüğünüz, olumlara vesile olmasını istediğiniz güzel bir işe, güzel bir yola gidiyorsunuz. Yani belki bu iş sizin için iş olarak, yani bu yol sizin için bir iş olarak anlatabilirim. Veyahut da bir gezmeye mi gideceksiniz, kafa dinlemek adına buraya da gideceksiniz sevgili yengeçler. Erkek yengeç burcu takipçilerim, kardeşlerim, abilerim. Bundan 2 ay, 3 ay önce eşinizle aranız ciddi anlamda açılmış. Sanki eşinizin size karşı hali ve tavrı değişmiş. Düşünüyorsunuz, benim bu eşim bana dört elle sarılırken şimdi beni dışlıyor. Neden? Bu problemin kaynağı ne? Buna akıl veren akıl hocaları kim? Bu hafta bunun üstünde sabit duracaksınız. Ortada çoluk çocuk var. Ayrılmak mümkün değil. Çünkü çok seviyorsunuz eşinizi. Şimdi onun aklını bulandıran, onunla uğraşan, yani sizi yuvanızdan etmeye çalışan insanları bir detaylı araştıracaksınız. Bakalım kim çıkacak. Bu hafta işiniz bu olacak. Bazı arkadaşlarım ortaklaşa bir iş düşünüyorsanız ama buna sağlığınız el vermiyorsa, yani bir ortaklaşa iş var, sürekli bu işin üstünde durmanız gerekiyor ve bu işin üstünde duramazsanız elinizdekini kaybedebilirsiniz. Yani elinizdeki kayıp gidebilir. Ne yapacaksınız canlar? Siz bu işinize odaklanacaksınız. Odaklandığınız takdirde de sağlığınız, hani beliniz ağrıyor, ayaklarınızda varis var, kramp giriyor, yürüyemiyorsunuz vesaire. Ne yapacaksınız? Öncelikle doktora gideceksiniz. Sağlıklı bir şekilde ilaçlarınıza devam edeceksiniz. Psikolojinizi düzelteceksiniz. Modunuzu elinize alacaksınız. Ya Allah deyip bu işe başlayacaksınız. Ortaklaşa bir iş. Ha, sonrasında işi büyütmek isteyeceksiniz. Bununla bağlantılı kredilere başvurabilirsiniz. İşte eş, dost, hatırnaz bildiğiniz insanlardan bir miktarda borç alabilirsiniz ve bu işi büyüttükçe büyüteceksiniz. Güzel bir iş aslında arkadaşlar. Böyle az buz bir iş de değil yani. Maşallah, subhanallah diyelim. Güzel bir iş sevgili yengeç ve yükselen yengeç burcu arkadaşlarım. Bir de tabağımızdan destek olalım. Bakalım tabağımız bizlere neler söyleyecek. Arkadaşlar ilk defa bu videoda kanalıma denk geldiyseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bu da sizin tabağınızın içi. Sizler de benimle beraber görün.
Şimdi ister tabağa niyetlenin canlar, isterseniz fincana niyetlenin. Tamamıyla zikrinize ve fikrinize kalmış. Ama şöyle bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bir tane burnunuzun dibinde yılan var. Kara yılan. Bu kişi size zarar veriyor. Yani belki sizi dövmüyor, sövmüyor, hakaret etmiyor ama maddi yönden size zarar veriyor. Eşinizin kardeşi. Evlendirmişsiniz, evini barkını tutmuşsunuz, altınını, cacığını, çorbasını, her şeyini yapıp kapısını kilitleyip onu içeri koymuşsunuz. Yani sizin üzerinize düşen her şeyi hakkıyla yapmışsınız. Ama bu kişi hala tatmin olmuyor. Ne kendisi tatmin oluyor ne de eşi tatmin oluyor. Sürekli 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 sizden para tırtıklıyor. Dama dediğiniz bir dönemdesiniz. Artık yeter diyorsunuz. Dama diyorsunuz. Ben ne yapsam da ne etsem de ben bu insandan kurtulsam. Yani yaka çırpacağınız bir kişiden bahsediyorum sevgili arkadaşlarım. Bu hafta bunları evinize çağıracaksınız. Oturup detaylı bir konuşma yapacaksınız ve artık onlara bir kuruş bile vermeyeceğinizi açık ve net söyleyeceksiniz. Belki zor olacak sizin için, sonuçta kardeştir yani, ama herkes yerini yurdunu bilsin. Sen harıl harıl çalışırken, sen harıl harıl evine rızkını taşırken, o da yan gelip yatıyorsa, üstüne bir de yemeden içmeden keyfine, hani sen hiç yemedin içmedin keyfine bakmadın ama o da yiyor içiyor keyfine bakıyor. Bütün faturalar da sana ödetiliyor. Böyle bir dünya yok arkadaşlar, tamam mı? O yüzden güzel güzel konuşun ve kırmadan dökmeden yolunuza devam edin. Sonrasında 1, 2, 3. 3 parça para arkadaşlar. Biri sizden borç isteyebilir. Daha önceden bu kişiye vermişsiniz. Can ciğer bildiğiniz bir kişiye borç vermişsiniz. Ama bayağı bir sizi inletmiş. Bu parayı getirirken bayağı bir bayağı bir sizi inletmiş. Bu kişiye bir daha borç bırak, borç vermeyi, günahımı bile vermeyeceğim dediğiniz o kişi tekrar kapınıza geliyor. Yalvarıp yakarıp geliyor. 3 parça paraya ihtiyacı var. Yani 3 tane ayrı ayrı borçları var. Şimdi bu borçları da ya gitti kötü arkadaşlarla oturdu, yedi işte, ya o arkadaşlar onu bir yere götürdü, bir şeyler yaptırdı. Velhasılı kelam netice itibariyle borca bulaşmış ve bu borcunu ödemese faiz yüklendikçe yüklenecek sevgili kardeşim. Tabii ki gene son karar sizindir. Ben sadece bir yorumcuyum arkadaşlar. Son karar sizindir. Onun haricinde bazı arkadaşlarım böyle bağlı, bahçeli, böyle yeşilliği bol olan bir alana gitmek istiyorsanız, mesela ben biraz sebze ekeyim, biraz meyve ekeyim, biraz yeşillik ekeyim, biraz toprakla haşır neşir olayım dediğiniz bir yer var mı arkadaşlar? Eğer böyle bir yer var ise sanki bu hafta oraya doğru gidiyorsunuz. Yani bir kafa dinlemeye belki de gideceksiniz. Bir hafta, 10 gün, 15 gün, 20 gün bilmiyorum. Ama bu hafta gidişiniz var arkadaşlar. Bir kafa dinlemeye gideceksiniz. Şöyle rahat, temiz, ferahlı bir nefes alacaksınız. Üstünüzdeki o kara sıkıntılar da oraya gittikten sonra bitecek. Bir de arkadaşlar yurt dışından beklediğiniz bir haberiniz var ise bu haberiniz de size geliyor. Bakın şöyle göstereyim. Bu haberiniz de Allah'ın izniyle bu hafta sizlere geliyor. Sevgili yengeçler, şahane bir videoydu. Hadi bakalım yorumlarda buluşalım. Aktif olalım arkadaşlar. Beğenmeyi, butona basmayı da unutmayın. Hoşça kalın.